Burada şehitlik mescidi yazıyor. Şehit Jandarma bin üç yüz otuz altı.
Burayı okumam gerekiyor. Ilgaz'ın Kırışlar köyünden Onbaşı Memişoğullarından Mustafaoğlu Aziz'in Aziz bin üç yüz on doğumlu, Ilgaz'ın Yeni Mahallesi'nden Ketküda oğullarından Mustafaoğlu Hakkı, Çankırı'nın Yoğurtçu Mahallesi Tiftikçi oğullarından eski düğün memuru Fahrioğlu Sıra Çavuşu Hamit, Çerkeş'in Karalar Mahallesi'nden Çavuşoğullarından Mehmetoğlu bin üç yüz on altı doğumlu Osman, Kastamonu'nun Akkaya köyünden Şevket. Hadise dokuz yüz silinmiş yirmi bir yılının Nisan ayı içinde Samsun'dan gelen çete, iki papaz peşinde seksen beş erkek ile bir kadın, bir de katır, kiminde tüfek bıçak, bazısında da satır, Pontuslulara ait bir Ermeni çetesi melanet için gelmiş, belli hain çehresi Ilgaz Dağı'nın Derbent karakol mıntıkası, esasen karakola fazla değil arası. Çayırlıkta yerleşmiş gözcü koyarak öne, bin macera karıştı Bahara'daki bugüne. Bahardaki bugüne. Çetenin tutulması için emir alınmış, beş kişilik müfreze peşlerine salınmış. Bunu gören çetenin gözcüleri o anda tırmanmışlar ağaca, gizlenmişler bir yanda. Erlerimiz geçerken ağaçlıktan ileri atlamışlar üstüne, kan götürmüş bu yeri. Parça parça ederek her birini kaçmışlar. Korkunç vakadan sonra dere tepe aşmışlar. Arkadan çıkarılan vilayet müfrezesi takip etmiş bunları. Merak sarmış herkesi. Bolu Düzce arası peşlerine düşülmüş. Yakaladıkları an hesapları görülmüş. Hak tecelli eylemiş uzun zaman geçmeden. Kara topraklar olmuş onlara soğuk kefen. Ey mübarek şehitler, rahat uyuyun şimdi. Gökten adlarınıza büyük bir mertebe indi bu sonsuz gecelerde. Evet, geri kalan okunmuyor. bin dokuz yüz yirmi bir, İnşa bin dokuz yüz elli yedi. Şurayı da açalım. Son bölümü böyle. Yeri mermerden yapmışlar, kayıyor. Orada da Derbent Otel.
Geldiğim yerden inmeye çalışayım. Eyvah, kayıyor. Allah rahmet etsin. Tabii ki tuvaleti kilitli. Tuvalet tabii ki kilitli.